Evet arkadaşlar, yeni bir seriyle karşınızdayız. Serimiz Postal Redux. Bir tane abonem, takipçim benden rica etmişti oynar mısın diye. Ben de onu kırmadım. Söz verdim. Sözümü yerine getiriyorum şu anda. Arkadaşlar, e, oyunumuzla ilgili kısa bir bilgi vereceğim size. Yani oyunumuzu anlatayım arkadaşlar. Oyunumuz Postal Redux. Postal Running with Scissors tarafından geliştirilen ve Ripcord Games tarafından yayınlanan bin dokuz yüz doksan yedi izometrik shoot 'em up nişancı video oyunudur. Oyunumuz Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından yayılan nefret salgını olduğuna inandığı şeyi tedavi etmek için kurgusal Paradise, Arizona kasabasında toplu cinayet işleyen Postal Dude rolünü üstleniyoruz. Oyunun oynayışı şu şekilde. Şimdi Postal izometrik projeksiyonlu bir nişancı oyunudur. Oynanış ve arayüz dönemin birinci şahıs nişancı oyunlarına benzerdir ancak her açıdan değil tabii ki de. Hareket her zaman oyuncu karakterinin yani Postal'ın yönelime göredir. Postal Dude'un yönelime göredir. Her biri sabit miktarda maksimum mühimmat içeren sekiz silahla yuvası vardır. Varsayılan silah sınırsız mühimmat içeren zayıf bir makineli tüfektir. Birçok birinci şahıs nişancı oyununun aksine amaç hayatta kalıp bir sonraki seviyeye ulaşmak değil, haritadaki silahlı N P C'lerin belirli bir yüzdesini öldürmektir. Ancak o zaman bir sonraki seviyeye çıkış etkinleştirilir. Oyuncu ölmüş olsa bile gerekli sayıda düşman öldürdüğü sürece seviyeden çıkabiliyorsunuz. Konuyu basitçe anlatmak gerekirse, e, Postal Dude olarak anılan bir adam evinden tahliye edilmiş. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin Paradise kasabasına bir hava, e, harekatı ajanı gönderdiğine ve ortaya çıkan nefret salgınından etkilenmeyen tek kişinin kendisi olduğuna inanmaktadır. Getto tren istasyonu, kavar-, karavan parkı, kamyon durağı ve deve kuşu çiftliği gibi çeşitli yerlerden geçerek evinden bir hava kuvvetleri üssüne kadar yolunu savaşarak açmaktadır. Oyun sırasında kahramanın kafasındaki bir ses, kurbanlarını gizemli bir saçmalıkla, genellikle art arda öldürmeler yoluyla veya oyunun cephaneliğinde geçiş yaparken, alay ederken duyabiliriz arkadaşlar. Son olarak da oyunun piyasası, piyasaya sürülmesiyle ilgili tartışmalar ve sonraki yıllarda yaşanan çok sayıda Amerikan okulu saldırısı nedeniyle Postal Redux'ta bir şeyler değiştirilmiş. Geliştiriciler okul saldırılarının orijinal Postal piyasaya sürüldüğünde sahip oldukları şok değerini kaybetmesi nedeniyle sonu değiştirmenin sebebini belirttiler. İlkokul vizyonu yerine oyuncunun çürüyen bir tarlada bilinmeyen bir kişinin gömülmesi tanık olması alıyormuş. Sonu değiştirmişler. Hatta bu oyun Amerika'da bile çok tartışıldığı için Amerika'da bir ara yasaklanması bile söz konusu olmuştu arkadaşlar. O kadar şiddet unsuru içeren bir oyun zaten kamerada geldi. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayacağız birazdan. O kadar çok şiddet unsuru içeriyor ki bu oyun yani. Gördüğünüz gibi giriş ekranına bakın yani. Oynattığımız karakter psikolojik sorunlar yaşayan bir kişi olduğu için şu anki gördüğümüz de onun aslında beyninde dolaşan o karanlık düşünceler, o, o hani katliam işte o kana susamışlık gibi gibi şeyler yani. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Ben bunun diğer oyunlarında oynamıştım. Hani serisi Postal iki, Postal üç, Postal dört, artı Postal Brain Damage diye serileri var. Onları da oynadım. Kartlardan onlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Daha önce oynadığım seriler. Güzel oyundur. Eğlencelidir ama tabii ki de hem kara mizah hem de aşırı vahşet unsurları olduğu için izleyenlere şimdiden uyarayım. Artı on sekiz arkadaşlar. Yani herkes bakmasın. Hadi bakalım start diyelim. Single player deyip Rampage, Camping. Camping ne oluyor? Bu skora göreymiş. Bu camping yani ilerlemeli kısmı. Biz camping oynayalım arkadaşlar. Camping oynayıp devam edelim. New game hiç oynamadım daha önce de. Orijinal. Orijinal kısmını oynayalım. Şey, orijinal paket diyor. Dehşetin klasik on yedi seviyesinde ortalığı kasıp kavurun. Ha, bunda da ekstra, e, bölümler varmış galiba. altı tane mini camping oynuyormuşuz burada yani. Mini ilerleme. Ha, bunda da diyor ki her şey var diyor. yirmi üç tane level oluyormuş bunda. Tamam, biz bunu oynayalım o zaman. Hepsi bir arada olsun. yirmi üç seviyede olsun, tamam, bunu oynayalım o zaman. Bütün seviyeler olsun. Bütün seviyeleri oynayalım. Bütün seviyeleri geçip bitirelim arkadaşlar. O şekilde oynayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi ben oynuyorum. Siz de arkanıza yaslanıyorsunuz, izliyorsunuz. Keyfini çıkartın ama sizden ricam beğenip abone olup bir de yorum atarsanız sevinirim. Oynamak istediğim oyunlar olursa yazın. Oynarız yani. Hadi başlayalım bakalım. Easy, medium, hard, nightmare. Medium'dan başlayalım arkadaşlar. Ne diyor burada? Ham. Dünya aç. Kalbi çarpıyor ve arınmak istiyor. Dünya susamış. Ev. Abi bu nasıl bir şey lan? Ekrana bak. on, on yedi, on yedi. Neyse hadi bakalım başlayalım. Start. Bu ne lan? Bu ekran ne oğlum böyle? Siyah beyaz mı? Bir dakika, bunun ayarları vardır ya. Aa, biz bunu değiştirmişiz. Tamam, no. Evet, okey. Apply dedik. Hadi başlayalım bakalım. Kırmızı. Öl lan. Öldün. Aha, bir tane şey kazandım. O arkada pompalı var abi. Pompalı alalım. Pompalı ki arkadan bir şeyler aldım. Ne oluyor? Gel bakalım.
Now that's a boomstick.
Gel bakalım. İndirim seni aşağı abi. Bana saldırmayın lan. Siz kim köpeksiniz he? Sizi gidi sizi salgın yapmışlar ulan. Geberdim. Onu satayım, füze attı. Geber lan.
Aa, şeyi de buldum. Ne yapıyorsun?
Now that's a boomstick.
Nasıl öldürüyoruz lan?
I can't breathe.
Can çekişiyor. Bunu öldüremiyor muyum ya? Bak bu da can çekişiyor.
I'm coughing up blood.
Ne yapıyor bu F'yi? Saklanıyor mu? Anlamadım ki abi.
Eat lead, sucker.
Bunları nasıl öldürüyorum ya? Dur bakayım şu tuşlara bir. Bu can çekişenleri ben nasıl öldüreceğim? Kontrol. Move aim actions. Fire weapon. Grand mine. X. X diyor. He, X'le vuruyoruz. Tamam. W A S D ile oynuyoruz. X'le vuruyoruz. Tamam, anladım. Al abi bunu. Bomba aldım. Bombayı da herhalde sağ tuşla atıyoruz. Tamam, anladım ya. Kaç tane vurduk? on üç tane. yüzde otuz beş mi tamamlamışız şimdi? Neredesiniz bakayım, gelin bakalım buraya be. Polisler evimizi basmış. Siz hayırdır lan? Öyle bakayım sen be. Abi en iyisi pompala, pompalıya geç.
Proudly made in the U S A, baby.
Pompalıya geç. Ananı avradını. Aha bomba patladı. Ölsene bakayım sen. Ağzını burnunu kırdım. Canım nerede? yüz iki.
Now that's a boomstick.
Sen de öl lan. Sen kimsin? Burada koşuşturup duran. He? Ölmedi de bak bak ağlıyor orada. Gel bakayım buraya. Canı acımasın diye öldürdüm.
Now that's a boomstick.
Bu da gitti. Gel bakayım polis. Şuradan bir can alalım. Pompalı mermisi. Bu ne? Bu herhalde patlıyor. Sen beni oradan vurabileceğini mi düşünüyorsun ne? Pislik. Sen kimsin lan? Bak bak ablaya bak. Gel ver bakayım sen be. Oğlum arkadan sıkmayın bak. Alev topu atıyorlar. Molotof atıyorlar. Aha. Kardeşim içeride kalsaydınız.
I can't see anything.
Kaçma buraya. Gel buraya. İçeride kalaydın daha iyiydi bence ya.
Die, weakling.
Neyse bunu da çıkartayım artık ya, yeter. Biraz aydınlanalım. Buradan geçince yanıyor muyuz? Yok, hiçbir şey olmuyormuş. Ananı. Bak. Allah. Lan.
Don't let him get away!
Bir dakika. Onu da öldürdüm şimdi. Oradan gidince galiba çıkıyoruz. Öldürecek kimse kalmamış. Herkesi öldürmüşüm. yüzde yüz diyor. Tamam, go. Kam <clears throat> Kamyon durağı. Ne kadar da uysallar. Ne kadar güzel uysallar. Çünkü kolay hedef olurlar. Ne olmuş orada, kafalar patlamış falan filan. Yani dehşeti yaşayacağız, yaşatacağız gibi. Aha. Orada güzel bir silah var. Acına bir son verdim be. Polis. Ateş edince mi çıktı silah? Ne aldım ben şimdi? Dur buna geçeyim. Geçtim mi? Ha, geçmişim. altı tane mermisi var. Ananı satayım. Kendimi yaktım. Kendimi yaktım. Al seni de yaktım.
Everybody dies.
Yanarak öldürdüm. Öldüm mü? Ölmedi. Ölmedi, can çekişiyor. Ben nasıl molotof atıyorum abi? At bakayım bunu. Molotofu nasıl? Ananı avradını. Al lan sen de ya köpek. <laughs> Böyle yakarım. Bunun üç mermisi kaldı. Neyse pompalıya geçelim ya. Bunun üç mermisi kaldı. Ne haber? Gel bakayım buraya. Ağzını burnunu kırıklarım. Hı. Kaç canım var? otuz bir canım var. Dur oğlum, sakin oynayalım. Bu ne, öleceğiz. Can alayım bir yerden. Can bulayım. Can verin bana. Can verin abi.
Now that's a boomstick.
Ben bunu nasıl yakacağım ya? Ben bunu nasıl şuna geçiyorum? Allah Allah. Hop buradan bir armor. Armor al. Armor al. Armor al. Niye alamıyorum ya? Niye alamıyorum ben bunu? Armor değil mi o? Abi lütfen bir şeyler verin. Arkadan geleyim de öldüreyim bari.
Now that's a boomstick.
Bomba falan atar. Öyle bakayım. Burada niye garip bir ses var? Patla lan öl. Abi. Abi yirmi. Lan on beş canım kaldı.
Die.
Allah'ım altı canım kaldı. Sen kimsin? He. Yürü gidin lan. Yürü gidin, bu sefer masum öldürmeyeceğim. Masum öldürmeyeceğim. Bunu niye alamıyorum? Ha, aldım. Ha, bu can değilmiş ki. Ne bu?
Don't kill me!
Tamam, don't kill me, tamam hadi öldürmeyeceğim seni. At şuraya bomba at bakayım. Allah seni kahretsin. Nasıl bomba o?
Just leave me alone!
La çıksanıza önümden. Ölmeyeceğim. Çok iyi. Aa, bunlar patlıyormuş. Öyle bakayım sen de. İşte böyle yağarım yağarım. Cayır cayır. Cayır cayır. Allah Allah. Hayırdır lan. Başka kimse var mı? Aa, bir dakika, burada bir şeyler var. Geçebiliyor muyum buna? Oy oy. Ananı!
Eat lead, sucker.
Ciddi olamazsın. Ver ya. Ananı avradını, kendimi de yak. Neyse. Öldürdüm yani sonuçta. Sıkıntı yok. Oo, roket atar aldık oğlum. Başka kimse çıkmasın bak bir anda. Neyse ben gidiyorum. İyi güzel ya. Kaçtık. Postal Splits yirmi sekiz diyor. Kapılardan içeri girilmiyor değil mi? Bir bakayım bakın mesela giriliyor mu buralardan? Yok, girilmiyor mu? Mesela bak bu vida çıktı. Bu ne işe yarıyor anlamadım. Şunlar arasında geçici nasıl yapıyorum?
Only my weapon understands me.
Beni sadece silahlarım anlar. Varoşlar hava ölülerin ve ölmekte olanların renkleriyle yoğruluyor. Hmm, zafer gibi kokuyor. Elimizde silahla gidiyoruz galiba. Karşıdan da biri bakıyor falan. Aha. Geldim. Buradayım. Ben buradayım. Ben neredeyim? Buradayım. Bir roket atar atayım bakayım. Uuu. Uuu, çok güzel öldürdüm.
Get on your knees!
<laughs> Gel lan. Tek. Neyse dur bakalım. Bunu çok harcamayalım. Belki ileride böyle değişik düşmanlar olur falan. Belki daha zor düşmanlar gelebilir. O yüzden gel lan buraya. Gel buraya, ağzını burnunu kırdım.
Die.
Allah. Bak oğlum, masum öldürmek istemiyorum. Çıkın önümden. Çıkın önümden, yanacaksınız. Ah be, yandılar. Öldüler. Yapacak bir şey yok. Masum öldürmeyeceğim artık. Yeter ya. Masum öldürmek istemiyorum. Sizi gidin lanet olası polisler. Yandım. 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 Gel lan buraya. Oradan ateş etmek kolay değil mi? Pompalıya geç. Ya da şu.
The gun knows.
Heh, buna geçeceğim ya. Arkanızdayım dostum.
Help us!
Allah! La yandık ya. Yanıyor. Burada yanınca kendi kendine hareket ediyor. Ben yönetemiyorum. Ananı lan roket. Ölsene ya. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun oralarda? Ha? Ölmek mi istiyorsun sen?
Everybody dies.
Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz. Bu ne ya? Ne aldım? Mayın. Oo, biraz daha böyle sağlam gibi. Abi şunlarla ya bomba atmak istiyorum ya. Al bakayım şu. Al bakayım şu. Oha, nereye attım? Eh, normal insan üstüne attım. Neyse ya. Gel lan böyle. Yanıyorum. Öleceğim. Allah'ım ya. Restart. Benim hatam. Ben yaptım. Hadi bakalım gel lan buraya. Öl lan sen be. Sen de öl lan. Oğlum bu sefer acımak yok lan. Önüme geleni öldürürüm var ya. Pompalıya da bir geçeyim. Pompalı iyi abi. Ben pompalıyı beğendim. Çık şuradan. Pompalı güzel abi. Öl bakayım sen. Sen de bir öl. Ağzını burnunu kırdım. Bomba da atacağım. Her yere atıyorum bomba. Ölecekseniz ölün lan.
They'll all pay.
Abi ilk önce bak bu kısmı al, sana yardımcı olayım kardeşim, sen iste. Öldü. I wanna die. Ölmek istiyorsan o zaman yerinde kal. Bak sıkıyorlar oradan. Sıkıyorlar oradan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen hayırdır lan köpek. He? Sen de öyle alev atıp atıp dur.
Now that's a boomstick.
Ben de öyle bakayım. Buradan canı da alayım. Tak. Tek. Sen neredesin? Gel gel. Gel buraya gel. Bana oradan ateş mateş ediyorum boş boş. He? Tamam lan bağırmayın.
Make it stop! Here's one for your mother.
Kardeşim arada kalıyorsun. Arada kalıyorsun. Çapraz ateşe gittin. Neyse. Oy kafası patladı.
Now that's a boomstick.
Ölün bakayım. Ha? Size dehşeti yaşatayım. Ne bir görün. Bir roket atar atayım ben. Nerede benim roket atarım? Gel bakayım sen buraya.
The gun knows.
Ananı. <laughs> Kendimi pat. Gel lan buraya.
Aa, Doge King. Adam Doge King çıktı. Abi bana da çarpıyor. Bana da çarpıyor.
Sending one your way.
Al bakayım bunu. İşte bu. İşte bu. Lan oradan yukarıdan ateş etme. Gel buraya. Şu canı şimdilik almayayım ya. Can bayağı bir fazla var. Ben bunu alabilirim. Kaç oluyor ki en fazla? yüz yirmi bir. yüz yirmi bir, yüz yirmi bir, yirmi bir. Gel lan. Daha demin biz nasıl öldük ya? O kadar da can var etrafta. Bedava alıp alıp duruyorum tabii.
Now that's a broomstick.
Al bakayım bunu da. Al lan bunu. Aa pardon, sen normal insanmışsın ya. Sana niye bomba harcıyorsam ben? Aa! Burada adam var. Ne aldım lan? Oo, seri pompalı. Neyse ben bunu daha sonra kullanırım.
He's got a gun.
La bir salın beni. Hop şuradan da geçtik. Bütün herkesi öldürdük. yüzde yüz yaptık. Sıkarım ha.
What the hell is going on?
Nereye? <laughs>
Somebody help me!
Tamam gidiyoruz, kaçtık. Felaketler geçidi. Ölümün senfonisi. yetmiş altı tromboncu ölüm geçidine öncülük etti. Tromboncu mu var? Trombon böyle çalıyorlar ya. Müzik aleti. Aha. Allah. Herkesi öldürdük. Ne haber? Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Hiç problem yapmayın. Hiç problem etmeyin. Sıkıntı yok.
Hell all.
Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Önüme gelen ateş ediyorum artık. Yeter.
Now that's a broomstick.
Başlarım çarkınıza lan. Öleceksiniz lan. Dur, yeni silahımızı almıştık.
Show no mercy.
Oo, bu güzel güzel bu güzel. Seri ateş ediyor, seri seri. Bu ses ne ya? Yakmaya çalıştı beni. Yer mi lan? Yer mi lan? Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Die.
Bomba momba her şey var bize. Her yol var. Öyle füze atmakla vurmaktan olmaz o işler.
Now that's a boomstick.
Gel bakayım sen de buraya. <laughs> Ne oldu lan? Bu ne? Bir şey aldım ben. Öyle bakayım sen de. Uş, uş, uş. Ya şu bombalar arasında değişim yapamıyorum ya. Ananı avradını, kendimizi de şey yaptık.
The gun knows.
Silahlar biliyor dedi. Bomba atacağım ya. At bakayım, bitsin şu bombalar. Heh, bitti, yakayım ya bir. Abi kullanma şeklimi görüyor musun? Yanın bakayım. Yan bakayım. İşte bu. Allah! Lan kendimi yak. Allah'ım. Lan oğlum öbür tarafa basıyorum. Başka yere koşuyor bu kendiliğinden. Bunların hepsini öldüreyim mi? Bunlar ajan gibi. Bunlar ben bunları ajan sanıyorum ben. Ajan mısınız? Şunu ateş et de patlasın artık. Öl bakayım. Lan diğer ajan kaçıyor buraya. Yakaladım. Gel polis, polis ara, polis ara. Ha, buraya doğru gidebiliyoruz. Allah! Ay kafama çarptı. Lan bir daha vuracağım. Oğlum sa- Aa. E nana yedik abi. Öldük o zaman biz burada. Hareket edemiyorum. Abi roket bir kere vurunca nana yiyorsun. Bir daha kaçamıyorsun. Al lan bomba. <laughs> Biz oraya gittiğimizde biraz dikkat edelim çünkü
They'll all pay.
işte bu. Bombayı da attık.
Now that's a boomstick.
İşte bu. Dur seri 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 seri. Gel buraya. Ağzını burnunu kırdım.
Kill me now.
Die.
Day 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 ulan. Ben de öyle bakayım orada. seksen canım kaldı. Güzel gel. Oha, o bana nasıl vuruyor Allah aşkına.
Oh yeah.
Gel bakayım, gel sen. Neredesin? Bana füze atıyor. Lan geri kaç. Yine mi işledi bana?
Sen neredesin? Gel bakayım. Al. Ah. Nasıl vurmuyor ya? Allah'ım. Nasıl vurmuyor abi? Bizim bizim füzeler bozuk mu abi?
Now that's
Öl lan. Sen gel bakayım, burada ağlıyordu biri. Ateş etmeye gelince ateş ediyorsun. Ama ölüme yaklaşınca ağlayıp duruyorsun.
pay.
Al bakayım bunu. Al bakayım bunu. O ne lan? Hop bomba.
Now that's a boomstick.
O ne yapıyor? Yandı. <laughs> Geber bakayım. Neydi onun elindeki silah? Şimdi arkadaşlar. Aha. Öldü mü? Ölmüş. Ölmüş. Geber lan. Şimdi bakın burada dikkat etmemiz lazım.
Evil must die.
Bir dakika. Şimdi yakalarsa bizi hemen vurdum değil mi? Ah, tek attım. Ah. Abi önemli çünkü. Oba yanıyorlar. Bir dakika dur. Ee, biz tamamladık oyunu. İki hostless kalmış. Onları da öldüreceğim. Nerede onlar? Nerede onlar? Onlar nerede? Onları da göster bana. Dur buradan buraya çıkabiliyorum değil mi? Aynen. İki tane kişi kalmış. Nerede o? Gösterin abi, ben hepsini öldüreceğim. Bu mu biri? Yok.
Die.
Gel gel. Gel gel. E bir tane kalmış. Nerede diğeri? Lan burada yoksa demek ki burada. Ha gel gel. Sen var ya sen. Seni var ya yarım saat aradım ben ya. Çık. Hmm. Köprü. Hayat ucuz. Ölüm bedelsizdir. Şimdi harekete geçin. Arizona'da teklif geçersizdir. Arkadaşlar burada bırakalım. Bir dahaki bölüm buradan devam ederiz. Bana destek olmak için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers sonsuza kadar.